Gençler geldik ikinci beş soruya. Altıncı soruda şunu demişiz. on beş Şubat tarihinde müşteri Berfin Sını'ya yüz elli adet D malı veresiye olarak adedi kırk beş liradan satılmıştır. Şimdi satış faturası kesmeden önce bizim müşteri Berfin Sını isimli carimiz yoktu. Önce cari işlemlerinde yeni alıcı tanımlamamız gerekiyor. Cari işlemlerine gidiyorsunuz. Yeni alıcı kayıt diyorsunuz. Berfin Sını isimli müşterinin cari kartını bu şekilde açıyorsunuz. Cari kart koduna A sıfır üç diyorsunuz. Kart adına Berfin Sını diyorsunuz. Cari kart açılışı açıklamaya yazıyoruz. Muhasebe hesap koduna herhangi bir şey yazmayın. Buradaki yıldız muhasebe hesap kodunu otomatik olarak kendisinin vereceğini bize ifade ediyor. Kaydet diyorsunuz ve Berfin Sını isimli müşterinin cari hesap kartını açmış oldunuz. Şimdi fatura kesebiliriz. Fatura işlemlerine gidiyoruz. Bu sefer satış faturası diyorsunuz. Girdiniz. Cari karttan, cari kart bilgilerinde A sıfır üç kodlu Berfin Sını'yı seçiyorsunuz. Evrak tarihine on beş Şubat yazıyorsunuz. Veresiye olarak sattığımız için kasa kart bilgilerini doldurmuyoruz. Kaydet diyerek bir sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Stok kodu satırına S T sıfır dört yazıp D malını buluyoruz. Miktara yüz elli yazıyoruz. Birim fiyatı kırk beş yazıyoruz. Önce yukarıdaki kaydedi, sonra aşağıdaki kaydet ve tamamlayı tıklayarak ilk soruyu cevaplamış oluyoruz. Ya da altıncı soruyu cevaplamış olduk. Geldik yedinci soruya. on altı Şubat tarihinde Garanti Bankası'ndan Vakıflar Bankası'na on bin T L virman yapılmıştır. Sorumuz bu. Bizim Vakıflar Bankamız programda, sistemde yok. Önce Vakıflar Bankası'nın açılışını yapmam, kart açılışını yapmam lazım. Banka işlemlerine giriyorum ve yeni kayıt diyorum. Yeni kayıt dedikten sonra kart koduna kısaca V A K yazdım. Kart adına Vakıflar Bankası Gemlik Şubesi, açıklamaya banka kart açılışı yazdım. Muhasebe hesap koduna yine herhangi bir şey yazmıyorum. Banka satırında sistemde kayıtlı olan Türkiye Vakıflar Bankası, Bankası Anonim ortaklığını buluyorum. Vakıflar yazdığım zaman karşıma vakıflarla ilgili bankalar listelenecek. Oradan seçiyorum. Şube koduna, hesap numarasına ve I B A N numarasına kendime göre bilgiler yazıyorum. Şube koduna sıfır sıfır beş yazdım. Hesap numarasına üç altı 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 yazdım. I B A N numarasına T R dört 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 diye yazdım ve kaydettim. Bu şekilde ne yapmış oldum? Vakıflar Bankası'nın kart açılışını yapmış oldum. Sonra listeliyorum. Garanti Bankası'ndan Vakıflar Bankası'na bir para transferi olduğu için Garanti Bankası'nı seçiyorum. Banka para transferi diyorum. Dedim. Ve burada şu ekran karşınıza gelecek. Tarih on altı Şubat diyorum. Açıklamaya Garanti Bankası'ndan Vakıflar Bankası'na para transferi diyorum. Belge türünden makbuzu seçebiliriz yine. Gönderen banka Garanti, hedef banka Vakıflar Bankası. Garanti Bankası'na girdiğim için zaten Garanti Bankası'nın bilgileri karşıma geliyor. Hedef bankadan Vakıflar Bankası'nı bulup seçiyorum ve tutara on bin T L yazıp kaydet ve tamamla diyerek yedinci soruyu cevaplamış oluyorum. sekizinci soru. on dokuz Şubat tarihinde satıcı Y'ye olan borcun beş bin lirası Vakıflar Bankası'ndaki hesaptan ödenmiştir. Vakıflar Bankası'ndan bir havale gerçekleştirdiğimiz için banka işlemlerine giriyorum, listeliyorum, Vakıflar Bankası'nı seçiyorum. Giden havaleyi burada seçiyoruz ve şu şekilde dolduracağız. Karşınıza bu ekran geldi. Tekrar girelim. İnternet yavaş. Karşımıza gelen ekran bu. Tarih on dokuz Şubat. Açıklama satıcıya yapılan havale. Satıcı Y'ye yapılan havale. Belge türü makbuz. Vakıflar Bankası'nın bilgileri geldi. Cari kart kısmında S sıfır bir kodlu satıcı Y'yi seçiyorum ve tutara beş bin lira yazarak kaydet ve tamamla diyorum.
Geldik dokuzuncu soruya. yirmi iki Şubat tarihinde nakit olarak şube kasa bir dört yüz adet E malı birim fiyatı yirmi dört liradan S sıfır üç kodlu Melih Paşa Akar'dan satın alınmıştır. K D V yüzde sekiz hariç. Bu soruda bizim stoklarımızda ne E malı var ne de carilerimiz içerisinde Melih Paşa Akar var. Önce alış faturası kesmeden bu tanımlamaları yapmamız gerekiyor. Stok işlemlerine giriyoruz ve burada yeni kayıt diyeceğiz. Yeni kayıt diyorsunuz. Karşımıza şu ekran gelecek. Tekrar gireyim. İnternet oldukça yavaş. Stok işlemleri. Yeni kayıt dediniz. Karşımıza bu ekran geldi. Kart koduna S T sıfır beş yazıyoruz. Kart adına E-malı diyoruz. Birimi adet. Alış K D V oran, satış K D V oran satırlarında yüzde sekizi seçiyoruz ve kaydediyoruz. E-malının stok kartını açmış olduk. Melih Paşa Akar'dan satın aldığımıza göre bizim böyle bir carimiz, yani böyle bir satıcımız da yoktu. Cari işlemlerine giriyoruz. Yeni satıcı kayıt diyorsunuz. Ve burada satıcımıza dair cari kartını oluşturacağım. Kart koduna S sıfır üç, kart adına Melih Paşa Akar, açıklamaya da cari kart açılışı deyip yine muhasebe hesap kodunu kendisinin oluşturmasını bekleyip kaydediyoruz. Satıcımızın cari hesap kartını açtık. Şimdi alış faturası kesebiliriz. Fatura işlemlerine gidiyoruz. Fatura işlemleri. Alış faturasına giriyorsunuz.
Cari kart alanında S sıfır üç kodlu Melih Paşa Akar isimli cariyi seçiyoruz. Evrak tarihine yirmi iki Şubat yazıyoruz. Nakit olarak satın aldığıma göre kasa kart bilgilerinde şube kasa biri bulup seçiyorum ve kaydet diyerek bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir sonraki sayfada stok kodu satırında S T sıfır beş kodlu e-malını bulup seçiyorum. Miktara dört yüz yazıyorum. Birim fiyata yirmi dört yazıyorum. yüzde sekiz olarak K D V'sini bulup toplam tutarı hesaplıyor. Önce yukarıdaki kaydedi tıklıyorum. Sonra aşağıdaki kaydet ve tamamlayı tıklayarak dokuzuncu soruyu da cevaplamış oluyoruz. Son sorumuz yirmi üç Şubat tarihinde alıcı Kemal Şanlı'dan olan alacağın bin T L'si tahsil edilmiş ve şube üç şube kasa Yıldırım'a yatırılmıştır. Bizim şube üç Yıldırım kasamız yok. Önce bu kasa kartını tanımlayacağız. Kasa işlemlerine giriyoruz. Yeni kayıt diyoruz. Kasa koduna şube üçü temsil eden Ş B üç yazıyoruz. Kart adına şube kasa Yıldırım, açıklamaya kasa kart açılışı deyip kaydediyoruz. Şimdi sorumuzu cevaplayabiliriz. Kemal Şanlı'dan olan alacağın bin liralık kısmı tahsil edildiğine göre bir tahsilat söz konusu. Cari işlemlerine giriyoruz. Listeliyoruz. Kemal Şanlı'yı bulup seçiyoruz. Kemal Şanlı'dan bir tahsilat gerçekleştiğine göre tahsilatı seçiyorum. Karşınıza bu ekran geliyor. Tarih yirmi iki yirmi üç Şubat iki bin yirmi yazıyorsunuz. Cari bilgilerinde Kemal Şanlı yazıyor. Açıklama Kemal Şanlı'dan yapılan tahsilat diyoruz ve sağ alt köşedeki artı işaretine basıyoruz. Onu da göstereyim. Artı işaretine bastınız. Tahsilat tipi geldi karşınıza. Tahsilat tipinde nakit kasa kartını seçiyorsunuz. Kasa kodunda şube üç, şube kasa Yıldırım seçiyorsunuz. Tutara bin yazıyorsunuz. Kaydet deyip sonra kaydet ve tamamla diyorsunuz. Ben cevaplamıştım bunu. Cevapladığım şekli Şu. Şu şekilde gözükecek size de bin lira şube Yıldırım kasasına Kemal Şanlı'dan bin T L girmiş olacak. Şimdi ikinci beş soruyu da cevaplamış olduk. En son bakiyeleri sizlere söylüyorum. Bu bakiyelere hepimiz ulaşmış olmalıyız. Cari işlemlerine girip listeledim. Alıcı X'in bin beş yüz lira borç bakiyesi. Alıcı Kemal Şanlı'nın bin lira borç bakiyesi. Alıcı Berfin Sını'nın yedi bin dokuz yüz altmış beş lira borç bakiyesi. Satıcı Y'nin otuz yedi bin elli alacak bakiyesi. Satıcı Aydın Ticaret'in bin beş yüz lira alacak bakiyesi. Satıcı Melih Paşa Akar'ın borç ve alacak tutarları eşit, bakiyesi yok. Kapattık cari işlemlerini, banka işlemlerine girdim. Listeliyorum. Denizbank'taki borç bakiyemiz dokuz bin lira. Garanti Bankası'ndaki borç bakiyemiz üç bin lira. İş Bankası'ndaki borç bakiyemiz on beş bin lira ve Vakıflar Bankası'ndaki borç bakiyemiz beş bin lira olmalı. Stok işlemlerine girdim. Listeledim. beş tane stoğun toplam tutarlarını ve miktarlarını söyleyeceğim. A malını seçtim. A malının elli bin lira borç bakiyesi, iki bin altı yüz miktarı. B malının on üç bin lira borç bakiyesi, dört yüz adet miktarı. C malının dokuz bin lira borç bakiyesi, üç yüz miktarı. D malının sekiz bin iki yüz elli lira borç bakiyesi, üç yüz elli miktarı. Ve son olarak E malının dokuz bin altı yüz lira borç bakiyesi, dört yüz adette miktarı olmalı. Son olarak kasa işlemlerine bakıyoruz. Listeliyorum. Merkez kasamızdaki para altı bin iki yüz elli lira olmalı. Şube bir kasamızda üç bin sekiz yüz doksan iki lira borç bakiyesi olmalı. Şube iki kasamızda kırk dokuz bin beş yüz lira borç bakiyesi olmalı. Ve Şube üç Yıldırım kasamızda da bin liralık bir borç bakiyesi olmalı. Son yaptığımız beş sorudan sonra da oluşan bakiyeler bunlar. Aynı bakiyelere, aynı sonuçlara sizler de mutlaka ulaşmalısınız. İyi çalışmalar diliyorum.